Deniz Zeyrek, Sözcü Gazetesi. Dördüncü dönem için düğmeye basılıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sekiz Mart iki bin yirmi dört günü TÜGVA töreninde yaptığı konuşmada şu ifadeyi kullandı. Benim için bu bir final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim benim son seçimim. Çıkacak netice benden sonra gelecek kardeşlerim için bir emanetin devri olacak. Bazı kanallar bu açıklamalar üzerine adeta yayın akışını değiştirdi. Erdoğan ne demek istedi sorusuyla birlikte yorumlar birbirini izledi. Halbuki her şey daha önce de konuşulmuştu ve çok açıktı. Son açıklamasıyla bir defa daha malumu ilan eden Erdoğan'a mevzuat izin verse bir daha aday olur musunuz diye sorulsa yanıtı muhtemelen elbette olurdu. Anayasanın yüz birinci maddesindeki hüküm Cumhurbaşkanı'nın görev süresi beş yıldır, bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir diyor. Erdoğan iki bin yedide kabul edilen bu anayasa hükmüne göre en fazla iki defa aday olabilecekken iki bin on dörtten itibaren üç defa seçilmişti. Bu saatten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı adayı olabilmesinin tek yolu var. O da anayasanın yüz on altıncı maddesinin hayata geçirilmesi. Ne diyor yüz on altıncı madde? Cumhurbaşkanı ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir. AK Partili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ hemen bu maddeyi anımsatarak Erdoğan'ın böyle bir durumda aday olmasının anayasal hakkı olduğunu söyledi. Bakın Bozdağ devamında ne dedi? Yarınlar ne getirir bilinmez. Belki de vakti gelince Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin yenilenmesi kararı alarak Cumhurbaşkanımıza yeniden adaylık yolunu açabilir. Yarın ola hayrola. Benzer bir açıklama Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan da geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde beşte üç çoğunlukla seçimlerin yenilenme kararı alırsa o durumda üçüncü dönem için adaylık yolu açılır. Bakalım önümüzdeki dört buçuk yıllık süreçte neler olur? Benzer açıklamaları çoğaltmak mümkün. Ne ilginçtir ki Erdoğan'ın çevresindeki bu istekli hal AK Parti tabanında pek yankı bulmadı. Hiç şüpheniz olmasın. Bozdağ, Tunç ve diğerlerinin Erdoğan'ın açıklamasına kayıtsız kalmama nedeni konunun AK Parti'de bir plan olarak çalışılmış olması. Planın ilk hedefi seçim öncesinde ekonomik krizlerden etkilenip partiye mesafe koyan AK Parti tabanını sahip çıkmazsanız Erdoğan gider mesajıyla birlikte duygusal olarak birleştirmek. İkinci hedefse kamuoyunu Erdoğan'ın dördüncü dönem Cumhurbaşkanlığına hazırlamak. Bu açıklamalar seçimlerde işe yarar mı emin değilim. Ancak Erdoğan'ın dördüncü dönemi için zemin hazırlamak açısından zemin hazırlandığını söylemek mümkün.
Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimleri yenileme kararı alması gerek ve meclis bu kararı ancak üç yüz altmış oyla alabiliyor. AK Parti ve M H P'nin üç yüz on üç milletvekili var. Yeniden Refah Partisi, Hüdapar ve D S P vekillerini de eklersek bu rakam üç yüz yirmiye çıkıyor. Geriye hala kırk milletvekili lazım. Bütün bağımsızlar destek verirse sayı üç yüz yirmi yedi oluyor. Haliyle AK Parti'nin otuz sekiz milletvekili olan İyi Parti'ye ya da elli dokuz milletvekili olan DEM Parti'ye kanca atması lazım. Sizce iktidar bloğunun İyi Parti ya da DEM Parti'yi bu desteği vermeye ikna edecek cazip teklifleri var mıdır? Emin olun benim aklıma da aynı ihtimaller geliyor ama yazmayacağım. İktidarın bu iş için bir B planı da var. O da anayasanın değiştirilmesi. Yerel seçimlerden sonra yeni bir anayasa hazırlanması konusunda süreç alenileşecek. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş başta olmak üzere AK Parti'den önemli isimler yeni anayasa toplantılarına başlamış vaziyette. Sizce bütün yetkilerin ve gücün Erdoğan'da olduğu bir ortamda, Erdoğan'ın istediği K H K ile yaptığı bir dönemde AK Parti yeni anayasayı neden isteyebilir? Yakında başkanlık sisteminin aksayan yanlarını düzeltelim, gerekirse yarı başkanlığa geçelim teklifleri havada uçuşursa ve Erdoğan'ın dördüncü defa seçilebilmesini sağlayacak anayasa teklifleri yapılırsa şaşmayın.